Sinem, Beşar Esad yönetiminin hemen arkamdaki dağın tepesindeki e, yönetimi artık son buldu. Tabii burada yeni bir süreç başladı. Bir taraftan geçiş hükümeti ard arda toplantılar gerçekleştiriyor. Kabinesiyle bir araya geliyor bu noktada ve yine H T Ş lideri çevre ülkelere de mesaj gönderiyor. Burada önemli olan husus e, Suriye'nin artık eski Suriye olmadığını çevreye e, bildirmek, anlatmak. Tabii bir taraftan da bölgede kutlamalar tabiri caizse yedi yirmi dört esasıyla devam ediyor. Hemen Umayyed Meydanı'nda, yani Emeviler Meydanı'nda karşı kaldırımda e, burada Şamlılar, Suriyeliler sabahın erken saatlerinde toplanıyor. Akşam burada adeta adım atacak yer kalmıyor e, ve burada müziklerle kutlamalar devam ediyor. Yaklaşık e, dört gündür kutlamalar aralıksız bir şekilde sürüyor. Tabii şunu da ifade etmek lazım. Burada geçiş hükümeti yoğun çalışıyor. Ee, bir düzen oluşturmaya çalışıyor Suriye'de. Yani inanın trafik ışıklarından tutun, e, marketlerin, bakkalların, e, ticaret noktalarının çalışması, vergi sistemi, aklınıza gelebilecek her türlü noktada e, güvenlikten asayişe e, bir düzen kurulmaya çalışıyor. E, tabii ilerleyen günler neyi gösterir bilmiyoruz ama e, buradaki düzenin de kurulması hayli uzun sürecek gibi gözüküyor. Şimdi Beşar Esad dedik, sarayda yönetiyor dedik. Nasıl yönetiyordu Beşar Esad burayı? Bunu konuşacağız. Beşar Esad döneminde burada yaşayan, e, daha doğrusu iki bin on beş miydi?
Yok, ben iki bin, iki bin on birde buradaydım.
iki bin on altı. iki bin on birde buraya çalışmak için gelen, ardından Şam'da hapis kalan, Beşar Esad'ın izni olmadığı için, dışarı çıkış izni olmadığı için çıkamayan, yaklaşık on dört on beş sene burada çalışmak zorunda kalan, çalıştığı her paranın yarısını Esad'a vermek zorunda kalan bir kişi yanımızda. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk abi.
Şimdi direkt sormak istiyorum. Nasıldı Beşar Esad döneminde, ne iş yapıyordunuz burada?
Ben lokantada çalışıyordum. Yani lokanta sahibi her sene ne, ne, ne zaman yani ne, ne kadar para biriktirdiyse bir milyon, iki milyon yarısı genele gidiyordu.
Neden ya? Vermek zorunda mıydı?
Vermek zorunda. Yoksa çalışma yasak. Böyledir bura.
Peki e, burada serbest miydiniz? Neler yapabiliyordunuz? Neler yasaktı?
Çok bir şey yasaktı. Şimdi çıkmak yasak değil bes ama dolardan e, çalışırsan yasak. Hemen hapis yani cezası var. Ee, bir de siyasette konuşmaya yasak. Siyaset işinde hiç hemen yasak yani bunun bu iyi bu kötü konuşamazsın bu. Bu vezir mesela iyi değil.
Seni hemen içeri içeri tıkarlar.
Vezir dediğiniz bakan veya kabinesi, evet.
Bakan ya e, başbakan mesela böyle bir şey yani. Yani bunlara yasak konuşmak için.
Peki şimdi e, bir pasaport alacaksınız. Siz az önce dediniz ki benim akrabalarım Antep'te, Urfa'da.
Evet.
E, bir pasaport alacaksınız. Çıkmak istiyorsunuz. Çıkabiliyor musunuz?
Yok, çıkamazsın. Buna izin gerek. Bu izin izin almak için para vereceksin. O bir miktar para yani, az değil.
Bu cezaevleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Cezaevleri e, çok e, işkenceler yapıldı içeride.
Yani ben ben iki bin on altıda Sedna'ya girdim, yirmi gün beni oraya aldılar. Ama bir şey göremedim. Gözlerim kapalı da oraya girdiğimde. Yirmi.
Nasıl alıyorlar içeri, nasıl götürüyorlar? Gözünüzü kapatarak hiçbir şey görmeyin diye mi?
Gözümüzü hiçbir şey görmedik. Sadece gece yarısında sesler duruyor. Bu ağlıyor, bu bağırıyor, sonradan sesler kesilir. Ne oldu, ne olmadı kimse bir şey bilmez. Yani ben e, durumları böyle bilmedim. Yani hiç hiç şey, tahmin etmedim bu, bu dereceye hiç mücrim olalım.
Siz bekliyor muydunuz e, rejimin yıkılacağını?
Yok, hayır. Yani hayal gibi bir şeydi. <laughs> Hayal gibi değil eyvallah. Yani çok sağ olun Türk Cumhurbaşkanı'na, bize çok yardım etti bu konuda. Çok sağ olun. Allah yardımcı, e, Allah.
Amin. Şimdi bir şey daha soracağım. Ee, ekranın hemen sol tarafında, şimdi Murat Er gösterecek. Ee, Beşar Esad'ın sarayı, evet şurada tam karşımızda.
Tamam. Tepede.
Oradan yönetiyordu sarayı.
Tamam. He, orada orada oturuyordu.
Şimdi biz çıktık baktık, Şam'ın tamamını görüyor yukarıdan.
Şurada evi var. Bir de şurada evi var. Şu camının yanında.
Çıkış serbest miydi oraya? Çıkabiliyor muydunuz?
Yok, yasak. Kimse çıkamazdı. Yasak. Biz aşağıdan görürük. Yani, yani çıkamazdık yukarı. Kimse çıkmaz. Yasak. Başbakan bile çıkamaz yukarı.
İşte Beşar Esad yönetiminin aslında burada sadece beş dakikalık süre içerisinde ee, buradaki vatandaşlara yaşattığı zulmü yani birkaç cümleyle anlatmaya çalıştı. O yüzden kutlamalar yedi yirmi dört esasıyla devam ediyor burada. E, çünkü hayal dahi edemedikleri bir durumla karşı karşıyalar. E, ve onlar da tabii o sevinci nasıl paylaşacaklarını bilemiyorlar. Şam'dayız, Emeviler Meydanı'ndayız. Emevi Meydanı'ndan sözü İstanbul'a bırakıyoruz.